Kardeşlerim, Yahudinin, lanetli İsrailoğullarının Hz. Musa'ya benim peygamber olduğumu bildiğiniz halde niçin beni bu kadar üzüyorsunuz dedirten kalbin özelliği kalplerin darmadağınık olmasıdır. Kalple suretin, görünüşün bir olmamasıdır kardeşlerim. Biz göründüğümüz gibi kalple de bir olmalıyız. Aleyhinde olmamalıyız. Dedikodu yapmamalıyız. Adam 40 yılda bir arayıp da bir borç para istediğinde işi düştü yerine Allah bu muhtaç kulunu bana gönderdi. Allah'a güzel bir borç vereceğim, mükafatını alacağım. Allah gönderdi bu ihtiyaçlıyı bana diyebilmek. Rabbim bana lütfedecek bu kardeşimizin sıkıntısını gidermeyi diyecek, düşünecek, kalbine böyle yerleştirecek. Akabinde de kim bir müminin, bir insanın, bir kardeşinin sıkıntısını çözerse, hallederse Allah da o sıkıntılı günde, mahşerde, kıyamette onun sıkıntılarını çözecek.